Mehmet konağın arka bahçesinde sessizce yürüyordu. Her adımında kalbinin ağırlığını biraz daha hissediyordu. Leyla'yla yaşadıkları, bir zamanlar hayal gibi başlayan o büyük aşk, şimdi bir uçurumun kenarında sallanıyordu. Onu hala seviyordu, bundan emindi. Ama sevgi, artık her şeyi kurtarmaya yetiyor muydu? Leyla, odasında eski bir defteri karıştırırken gözleri doldu. Defterin arasında yıllar önce Mehmet'in ona yazdığı küçük bir not çıktı, seninle her şey mümkün. O zamanlar ne kadar saf, ne kadar umut doluydular. Şimdi ise sadece suskunluk vardı aralarında. Mehmet'in ona söyleyemedikleri, geçmişin yükü, paylaşılamayan acılar aralarındaki bağları zayıflatmıştı. Gece yarısı kapı çaldı. Leyla bir an tereddüt etti, sonra yavaşça kapıya yöneldi. Karşısında Mehmet vardı. Yorgun ama kararlıydı gözleri. Gecenin sessizliğinde sesi kırık ama netti. Konuşmalıyız, Leyla. Gerçekleri artık saklayamam. Seni hala seviyorum. Leyla'nın içi titredi. Her şey bir anda olup bitmedi. Ama o an, belki de aşklarının yeniden filizlenmesi için bir başlangıçtı. Yalnızca birbirlerine gerçeği söylemeleri gerekiyordu. Ve belki de bu defa, aşk gerçekten kazanacaktı.